Şimdi bu soruda bize bir reheat cycle verilmiş. Yüksek basınç türbününe üç megapascal ve dört yüz santigrat derecede ve sekiz yüz kilopascal'a genleştiği, genişlediği görülmüş. Yani buradan şu ara değerimiz sekiz yüz kilopascal ve buradan da on kilopascal'a genişlediği görülmüş düşük basınç türbününde. Bizden termal verimliliği ve düşük basınç türbününden ayrılırken akışkanın nem içeriğini istemiş. Şimdi pompa analizinden başlıyorum. H ikiye dair bildiğim tek şey üç bin kilopascal oldu. Başka hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden bunu tespit edemem. O yüzden bu formülü kullanacağım. P iki dediğim üç bin, P bir dediğim on. Yüksek ve düşük basınç eğrileri arasında. Tıpkı Rankine'de olduğu gibi. Peki V F değerine birinci state, yani birinci durumdaki V F değeri. Hemen gidiyorum. on kilopascal'daki V F değerine bakıyorum. sıfır nokta sıfır sıfır bin on. Götürüp bu değerleri yerine yazıyoruz ve üç nokta sıfır iki kilojül bölü kilogram buluyoruz. Bu değer aynı zamanda H iki eksi H bire eşittir. Şimdi ben bu bir tablonun bir altında, e, H F değerleri var. Ben onu slayta eklemeyi unutmuşum. Oradaki H bir değerimiz on kilopascal'daki H F değerine eşit oluyor. O da kendiniz de kontrol ederseniz yüz doksan bir nokta seksen bir geldiğini bulursunuz. Bunu yapıyorum ve buradan H ikiyi buluyorum. Artık pompada yapabileceğim her şey bitti. Pompadan sonra boiler'a gidiyoruz. Bakın iki üç arasında boiler var. Gittik, formülü yerine yazdık. H ikiyi bulduk. H üçü nasıl bulacağız? Türbine giren üç bin kilopascal ve dört yüz santigrat derece, öyle değil mi? Demek ki boiler'dan çıkan da üç bin kilopascal ve dört yüz santigrat derece. O zaman gidiyorum. Hemen fazı belirlemem gerekiyor. Faza bakıyorum. Doyma sıcaklığına iki yüz otuz üç nokta dokuz. Bize verilen değer dört yüz santigrat derece daha yüksek. Bu yüzden superheated tablosuna bakacağım. Superheated tablosuna baktım ve burada gördüğüm entalpi değerini H üç yerine yazıyorum. Yazınca yani üç bin iki yüz otuz nokta seksen iki, buradan Q H'i otuz, üç bin otuz altı buluyorum. Şimdi High Pressure Turbine'a geldim. üç dört arası. Yani şuradayım. Bakın. Şimdi H üç eksi H dört. H üçü bulduk. üç bin iki yüz otuz nokta seksen iki. H dördü bulmamız lazım. Nasıl bulacağız? Şimdi hatırlarsanız e, boiler, pardon, türbindeki prosesimiz neydi? Isentropikti. Yani S üç eşittir S dört. Bakın buradan da görebilirsiniz. Şurası S üç eksi S dört. Entropi değişmiyor. S üçü nasıl bulacağım? Hemen geriye gidiyorum tabloda. Gittim. Pardon. Gittim. Şimdi S üç değeri ne?
Pardon, şurada S üç değerine altı nokta dokuz bin iki yüz on bir değil mi? Bu S dörde eşit oluyor. Şimdi gidiyorum S dört yerine bunu yazacağım. Ama öncelikle fazı belirlemem gerekiyor. Şimdi sekiz yüz santigrat derecede yüz yetmiş nokta kırk üçmüş doyma sıcaklığı. Bize verilen ne? dört yüz. Demek ki superheated. Şimdi sekiz yüz kilopaskal'a gittim. Benim entropi değerim neydi? altı nokta doksan üç müydü? altı nokta dokuz bin iki yüz on bir'di. O altı nokta dokuz bin iki yüz on bir bu iki değer arasına geliyor. Dikkat ederseniz. Bu iki değer arasında bir interpolasyon yapıp H'ı bulacaksınız. İnterpolasyonu bu videoda uzun uzun göstermiyorum. Termo bir videolarında da göstermiştim. Bu işlemi yaptığınızda H dört bu ikisinin arasında bir değer çıkacak. O da iki bin sekiz yüz doksan bir nokta altı kilojül bölü kilogram oluyor. Artık bunu da bulduğuma göre türbindeki yapılan net işi bulabilirim. High pressure turbine'deki. Daha sonra buradan nereye gidiyor? Yeniden boiler'a dönüyor. Niçin? Yeniden ısıtmak için. Onun formülünde H beş eksi H dört şeklinde yazdım. Şimdi H dördü bulduk. H beşi bulmamız gerekiyor. H beşi nasıl bulacağız peki? Hemen tabloya gideceğim. Ama nerede? Bakın burada sıfır nokta sekiz megapascal'da. Hala bu çizgi üzerindeyim. dört beş bakın burası. Böyle genişliyor. sekiz yüz kilopascal üzerindeyim. Sıcaklık ne? dört yüz santigrat derece. Fazın superheated olduğunu biliyorum. Ve gidip buradaki entalpi değerini okuyorum. Kaç gelmiş? üç bin iki yüz altmış yedi nokta sıfır yedi. Bu değeri de yerine koyarsanız buradaki ısı transferini üç yüz yetmiş beş nokta kırk yedi bulursunuz. Şimdi boiler'da yeniden ısıttıktan sonra ne yapıyorum? Düşük basınç türbinine gönderiyorum. Düşük basınç türbinine gittik. Formülümüz H beş eksi H altı. Zaten H beşi bulmuştuk. üç bin iki yüz altmış yedi nokta sıfır yedi. H altıyı bulmam gerekiyor. H altıyı nasıl bulacağım? Bakın dikkat edin. altıncı state neresi? Burası. Şimdi diyeceksiniz ki bu nasıl buraya denk geliyor? Mixture bölgesinde mi oluyor? Bunu hem sorudan anlayabilirsiniz hem de mantıken anlayabilirsiniz. Nasıl? Soruda demiş ki bu low pressure turbine'dan ayrılınca bana nem oranını söyle. Demek ki two phase state var. Yani iki fazlı bir denge söz konusu. Buradan bunu anlayabilirsiniz ama bunu sormasaydı bile zaten bunun buraya mixture bölgesine düşmesi gerekiyordu arkadaşlar. Neden? Çünkü bu eğer gider de superheated falan çıkarsa sizin santralinizin çok verimsiz bir santral olduğu, e, yani verimsiz ve saçma bir santral olduğu açığa çıkar. Yani buna girmezler. Böyle bir soru hiç görmedim zaten. Çıkmaz da çünkü gündelik hayatta da pek olmuyor. Çünkü mantıken düşünün, iki kere türbüne sokuyorsunuz ve hala kızgın buhar olarak çıkarıyorsunuz. Bu çok zor bir şey.
Şimdi burada mixture bölgesine düştüğünü biliyorum. Ve burada dikkat edin, beş ve altı ne? Isentropik. Buradaki proses de isentropik. Yani S beş eşittir S altı. Peki S beş dediğimiz değer ne? Bakalım buraya. yedi nokta beş bin yedi yüz on beş değil mi? Bu aynı zamanda S altıya eşitmiş. Bizim H altıyı bulmamız lazım. S altı, S altıyı biliyoruz. O zaman ne yapacağım? Hemen aklıma quality formülü gelecek. O neydi? S altı eşittir bu soru özelinde. S F artı quality çarpı S G eksi S F idi, öyle değil mi? Şimdi gideceğim tabloya bakacağım. Bu sefer hangi basınç çizgisi üzerindeyim? on kilopaskallık. Gittim buradaki S G ve S F değerlerine bakıyorum. S G değerim burada, S F değerim burada. Buradan quality'yi hesaplayacağım. Bu görmüş olduğunuz değerleri yerine yazıyorum. Farklarını şu şekilde yazdım. Yazınca quality sıfır nokta dokuz yüz yirmi üç gelmiş. Birimsizdir bu. Buradan aynı formülü uygulayarak entalpiyi bulacağım. Entalpi değerlerine bakıyorum. H F burada, H G burada. H G F yani farkları da burada. Bunları gidip yerine yazdığınızda H altıyı iki bin dört yüz nokta otuz sekiz kilojül bölü kilogram bulursunuz. Şimdi götürüp yerine yazdığınızda türbindeki yapılan işi sekiz yüz altmış yedi nokta yedi kilojül bölü kilogram bulursunuz. Şimdi benim formülüm neydi thermal efficiency için? Work net bölü Q H. Gidip condenser analiz etmeme gerek yok. Çünkü buradan ben bir Q L değeri bulacağım. Net işi bulurum ve daha sonra e, Q H'e bölerek çıkartırım. Condenser'daki Q L'i bulmama gerek yok. Şimdi V T dediğimiz şey türbinde yapılan net iş. Bakın burada bir iş var. Burada bir iş var. Bunları toplayacaksınız. Bunları toplayınca kaç çıkıyormuş hatta? Bakalım şöyle, ben yapmıştım. Ee, bin yüz on beş nokta doksan bir çıkıyor buradaki net iş. Bunu çıkaracaksınız formülden. Üst tarafı hallettiniz. Alt kısım Q H. Burada iki değerim var gördüğünüz gibi. Bunları topluyorsunuz. Hatta bu da kaç çıkmış? üç bin dört yüz on bir nokta kırk yedi çıkmış benim sonucuma göre. Bu üç bin dört yüz on bir nokta kırk yediye böleceksiniz. Bu işlemi yaptığınızda sıfır nokta otuz üç yüzle çarparsanız da santralinizin verimliliğini yüzde otuz üç bulursunuz. Peki sorunun ikinci kısmında ne diyordum? Moisture content of the steam leaving the lower pressure turbine. Hmm. Şimdi çıktığı yer altı düşük basınç türbününden. Buradaki nem oranını istemiş benden. Dikkat edin. Biz zaten burada analiz ederken ne yapmıştık? Nem içeriğini, pardon oranını değil. Quality'yi sıfır nokta dokuz yüz yirmi üç bulmuştuk. Yani şuralara yakın olduğunda biz burada sayısal olarak göstermiştik. İşte bu bulduğunuz quality değeri sorunun ikinci kısmındaki cevabı oluyor aynı zamanda.